Ee, Mario. Hadi bakalım. Biraz oyuncaklarını oynayabiliriz. Yok anne, ben ilk başta tuvalete gideceğim. Pekala. Lili. Şapkam çıktı. Lili, Lili, haydi kalk. Ne oldu anne? Hadi kalk. Saat çok geç oldu. Of, tamam. Abi kayarmışsın. Hayır. Hayır kardeşim. Abla kayarmışsın. Tabii ki de gel. <laughs> İstersen, istersen oyuncaklarını oynayabilirsin. Ben de o sırada kahvaltıyı hazırlarım. Sen ne istiyorsun? Efe? Onu valla dolapta ne varsa. Ben taco istiyorum. Tamam. Neyli? Domatesli. Tamam. Domatesli taco nasıl olacakmış bakayım ama. İlk başta ne, nerede bizim domatesimiz? Ay, domatesi bulamadım. Şöyle koyayım. Ay, koyamadım. Tamam. Bizim takomuz nereye kayboldu? Ay, şunları. Ah. Tamam. Hayda, yıkanacak bir sürü bulaşık var. Ay. Neyse, sen ne istiyorsun Mario? Anne ben şey istiyorum. E, pizza. Tamam. Hmm. Sen ne istiyorsun kızım? Ee, şey Melis. Yani ben tabii ki de sağlıklı beslendiğim için yumurta istiyorum. En beyazından olsun. Tamam. Ay. Olmadı. Haşlanmış yumurta olsun bu arada. Tamam.
Evet, tavada mı yapayım? Yoksa şeyde mi? Tavada tabii ki de. Tamam. Yumurtayı. Ama haşlanmış yumurta yok yalnız söyleyeyim. I'm the fine, fine, fine. Kızım sabah sabah şarkı mı söylenir ya? Ben söylüyorsun, söylenir anneciğim. Ah tamam pekala. Hmm. Aç bakayım. Hmm, çay isteyenlere koyarım. Mario sen ne istiyordun? Anne ben e, yumurta istiyorum. Yumurta kalmadı. Tamam o zaman ben kahvaltı yapmayacağım. Zaten benim çok uykum var. Öğretmen uykunuzu alın da gelin demişti. Ne? Neyse. Yok Feride. Ay anne ben de hiçbir şey istemiyorum. Ben de yatacağım. O zaman ben üst, en üstte yatayım. Hayır hep sen yatıyorsun. Biraz da ben yatayım. Hayır ben. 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 Çocuklar yine neyi paylaşamıyorsunuz? Anne o benim yatasıma çıkmak istiyormuş ama ben izin vermiyorum ya. Ben o benim yatağımda yatıyor hep. Evet ablam doğru söylüyor. Of of hiç ben üstte yatmıyorum. Ben ne yapayım? Sen istedin e, altta yatmayı Mario. Yo tamam. Ah. Ben de onun oyuncaklarıyla oynarım o zaman. Hey oyuncaklarımı bırak. Ee, nereden görüyorsun ya? Evet çok doğru. Evet çok doğru bırak. Neyse.
Evet çocuklar. Anne biz kahvaltı yapmak istemiyoruz. Hayır çocuklar, yapacaksınız. Of tamam. Of. Neden hep biz yapıyoruz? Kardeşlerimiz yapmıyor. Heh. Çünkü kardeşlerimiz daha küçük, yemek yemem, yemek yemeyi çok istemeyebilirler. Ah biz neyiz ya? Siz ko- koskocaman kızlar oldunuz bir kere. Aç bakayım şunu. Ya anne ben niye içiyorum? Ben onu soruyorum. Ah. Ya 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 şey için ya kahvaltı yapın ya da gidin uyuyun. Melis, senin yumurtanı dolaba koyuyorum. Sonra yersin belki. Ah, almadım. Tamam anne. Bunu buraya. Evet, bunu koyalım. Of, gelecek. Sözlerimin içine kar. Gözlerinin içine kar yağdı, kar gölgelet. Evet. Ee, ne oldu? E hadi yatın. Yo, bize yatacağımızı kim söyledi? Kızım. Hadi hadi yatın. Gece oldu. Gece mi? Evet, gece oldu. Uy, tamam o zaman. Uf ya. İyi geceler. İyi geceler. Bir kere de ben önde yatayım. Tamam. Ay, geç. Tamam. Geçtim. Gene sen arkada kaldın. Ha, tamam oldu. Ya ben Efe'nin yerinde yatmayacağım ya. Ha. Ah tamam. Ay ben de uyuyayım. Oh, ay sabah olmuş. Ben Efe, Elif ve Ayşe'yi uyandırayım. Efe, Efe, efendim anne ya. Çok uykum var, niye kaldırıyorsun? Çünkü okul vakti. Hadi hadi. Tamam.
Hadi Elif. Elif. Ha, efendim anne ya. Uykum oldu. E, evet. Çünkü okul vakti. Ne? Ne? Evet, okul vakti. Anne tuvalette kim var? Efe var. Ay iki saat çıkmaz şimdi. Evet. Evet doğru. <laughs> Ayşe kalk hadi kızım. Of tamam. Tuvalette kim var? Efe var. Of ya iki saat çıkmaz. <laughs> Kardeşim de söyledi bunu. Neyse ben okula gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Hadi bak kardeşin gitti sen de git. Hmm, tamam ya. Dur makyajımı tazeleyeyim. Hmm, tamam. Kızım okula giderken makyaj yapmak yok. Sil onu. Of. Neyse görüşürüz, ben okula gidiyorum. Görüşürüz. Efe hadi oğlum çık. Uf tamam anne. Neyse ben ben de okula gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Neyse diğerleri uyusun. Ben de orada kahvaltı hazırlıyorum. Hayır. Dünden kalan yumurta var. Onu yesinler. Bir tanesini yumurta pişirmem gerekiyor ama diğerini yumurta pişireceğim. Hı. Hı, koyayım. Şöyle hemen yumurtayı da koyayım. Oldu. Ah, tamam. Şimdi onları kaldırabilirim. Lili kızım kalk. Ay. Uf anne ne oldu? Hadi kalk bak. Kahvaltı hazırladım. Soğumadan git. Tamam pekala, ilk başta tuvalete gideyim. Tamam anne, ilk başta tuvalete gideyim. Tamam. Tamam kızım. Boşla kaçırmadı. Heh, şöyle yap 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 yap. <laughs> Biraz üstümü ıslattım. Anne üstüm ıslandı. Anne üstüm ıslandı. Bir şey olmaz kızım. Hadi sen kahvaltısını otur.
<laughs> Mario, Mario oğlum hadi kalk. Anne ne oldu ya? Of. Çok erken kaldırıyorsun bizi. E ne yapayım? Kahvaltıyı anca hazırlıyorum. Anne erken dedim, geç demedim. İşte kahvaltıyı anca hazırlıyorum. Sabah erken kalkıyorum, acıkıyorum, sizi uyandırıyorum. Of pekala. Ya en sevdiğim yeri kapmış sen. Kapacağım tabii. Sonradan gelirsen o olur. Sonradan gelirsen bu olur. He he. Of. Ya anne. Ne oldu Mario? Ya bu benim en sevdiğim yeri kapmış. Ne olacak? İkisi de sandalye sonuçta. Yani söylüyorum ama anlamıyor ki. Hadi hadi siz kahvaltınızı yapın, kavga etmeyin. Ben de şuradan bir çay içeyim. Ay. <laughs> Ay bir bardak daha çay içeyim, vallahi iyi geldi. Sonra da kendime belki kahve yaparım. Eh, eh, al sana yumurta, al sana yumurta. Ya anne bu bana yumurta fırlatıyor. Mario yapma. Ya anne azıcık oyun istiyorum. Oyuncaklarımdan sıkıldım. Daha hiç oynamadın. Daha dün aldık. Olsun sıkıldım. Anne ben bir tane oyuncağımı bir yıldır kullanıyorum. Hala sıkılmadım. Bu ne dün de bu bir günde sıkıldı ya. Bilmiyorum vallahi kızım. <laughs>